Hayatı musikiyle biraz daha kolay yaşanır, biraz daha anlamlı kılmak. Hep birlikte gönül diliyle şarkılar söylemek için bir aradayız yine bu akşam. Hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Konserimize geçmeden önce konuşmalarını yapmak üzere Türk Ziraat Yüksek Mühendisleri Birliği Türk Müziği Korosu Başkanı sevgili Müjgan Taşkın'ı mikrofona davet ediyorum öncelikle.
Değerli misafirlerimiz, bu özel günümüzde bizleri yalnız bırakmadınız ve dinlemeye geldiniz. Çok çok teşekkür ediyorum. Bundan tam 14 yıl önce başladı koro yolculuğumuz. Ben başka korolara devam ediyordum. Dedim ki niye kendi koromuzu kurmayalım? Ve Türk Ziraat Yüksek Mühendisleri Birliği o zamandan beri bizleri desteklemeye devam ediyor. Maddi ve manevi olarak. Her zaman yanımızda oldular. Hem dernek ve hem de vakfımıza bu bağlamda çok teşekkür ediyorum. Bugün burada ortak paydamız müzik. Bizler bir sene boyunca çok güzel hazırlandık. Sevgili şefimiz Tolga Yaşar bizim gibi gençlere çok iyi dayandı diyorum. Kaprislerimizi çekti, bıkmadan, usanmadan bizlere rehberlik etti. Kendisine huzurlarınıza çok çok teşekkür ediyorum. Lütfen sessiz olur musunuz? Geriye dönüp baktığım zaman çok güzel dostlar biriktirdiğimi anladım. Konserler biliyorsunuz son 2 yıldır çok maliyetli olmaya başladı. Ben de bir telefonla sorgusuz sualsiz arkadaşlarımı aradım ve destek için hemen böyle birazcık desteklediler beni. Bu anlamda Fatma Nur Caner arkadaşıma, aynı devre arkadaşım Faruk Mortaş'a, Abdülkerim Zeydan'a ve Halil Bilici'ye ki koro kurulduğundan beri her yıl bize yardımcı olur. Çok teşekkür ediyorum. Salonu bize tahsis eden Büyükşehir Belediyesi'ne, sesimizi sizlere duyuran Taha Bilgin Beyefendi'ye, video kayıtlarımız için Dursun Kayabaşı Beyefendi'ye teşekkür ediyorum. Bizimle olduğunuz için çok teşekkür ediyorum ve keyifli dinlemeler bekliyorum. İyi günler.